Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir model paylaşacağım. Ben bu modeli şal modeli olarak çalıştım. Ama dilerseniz sizler e, fular yapabilirsiniz arkadaşlar. Çeyizlik yelek modellerinde kullanabilirsiniz. Daha kalın bir ip ile çalışarak bebek battaniye, yelek modellerinde kullanabilirsiniz. E, dediğim gibi birçok alanda modeli değerlendirebilirsiniz. Ben bu şekilde bir ön hazırlık yapmıştım arkadaşlar. İnce bir ip kullandım. Alize'nin simli şal ipi tam çeyizlik olarak kullanabileceğiniz bir ip ve ipe uygun da iki milim tığ kullandım modeli çalışırken. E, fakat arkadaşlar ince ipler anlatırken çok anlaşılır olmadığı için şöyle bir tık daha kalın bir ip kullanacağım modeli kurarken. Dilerseniz hep birlikte model kurulumuna başlayalım. İpimi ve tığımı hazırladım. Zincir çekerek model kurulumuna başlıyorum. Yapacağımız modelin uzunluğuna göre zincirleri çekelim arkadaşlar. Fazlaca çekebilirsiniz. Zincir çekmekten korkmayın. Uzun gelirse kalan zinciri bu başlangıç noktasından kesebilirsiniz. Zincirlerimizi çekelim. Şu kadar zincir yeterli. Küçük bir model üzerinden anlatacağım. Tığın başını doladım. üç zincir boşluğu atlıyorum. Dördüncü zincir boşluğuna ikili trabzan yapıyorum. beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç. Dördüncü boşluğa sık iğne yaparak burada küçük bir yuva oluşturdum. iki zincir çektim ve modeli çevirdim. Şimdi bu yuvanın içerisine beş tane ikili trabzan yapıyorum. iki zincir çektim ve modeli çevirdim. Şimdi bu yapmış olduğum beş trabzanın üzerine aynı şekilde beş tane daha trabzan yapıyorum.
Tığın başını doladım. üç boşluk atlıyorum. Dördüncü boşluğun içerisine bir, iki, üç. üç seferde kapatarak üçlü trabzan yaptım. İlk model ortaya çıktı arkadaşlar, bakın. Şimdi devam ediyorum. Aynı işlemi gerçekleştireceğim. bir, iki, üç, dört, beş. beş zincir çektim. Aşağıdan da üç zincir boşluğu atladım. Dördüncü zincir boşluğuna sık iğne ile kapatarak bir yuva oluşturdum. iki zincir çekiyorum ve modeli çevirdim. Bu yuvanın içerisine beş tane ikili trabzan. beş trabzanı yaptıktan sonra iki zincir, tekrar modeli çevirdim ve beş tane ikili trabzan yapıyorum. beş trabzanın tepesine beş tane daha trabzan yapıyorum. Başını doladım. üç zincir boşluğu atlıyorum. Dördüncü boşluğa üç seferde kapatarak üçlü trabzan yapıyoruz. Arkadaşlar sıra sonuna gelinceye kadar bu şekilde model kurmaya devam ediyoruz. Ben zaten küçük bir zincir çektiğim için sıranın sonuna da geldim. Son modeli de birlikte yapalım. bir, iki, üç, dört, beş. beş zincir çektim. Aşağıdan da üç boşluk atladım. Dördüncü boşluğa sık iğne ile kapattım. iki zincir çektim, çevirdim ve bu yuvanın içerisine beş tane ikili trabzan yapıyorum. Şalımız dikdörtgen şeklinde olacak arkadaşlar. Boyunu ve enini kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde benim şu anda yaptığım gibi biraz daha kalın bir iple yaparak günlük hayatınızda da kullanabilirsiniz. Ama çeyizlik yapacaksanız daha güzel, ince, simli ipleri tercih etmenizi tavsiye ederim.
Ve sıra sonuna geldim. Sıranın sonunda üç boşluk bırakıyorum arkadaşlar. Sıra sonunda iki tane ikili trabzan yapacağım. Saymamıştım ama zincirimde tam denk geldi. Bakın başta da iki tane ikili trabzan, sonda da iki tane ikili trabzan. Bu şekilde arkadaşlar ilk sıramızı kurduk. Devam edelim arkadaşlar. İkinci sırayı da anlatayım. Daha sonra zaten desen kendisini tekrar edecek. üç zincir çektim ve modeli çevirdim. Başında ve sonunda daima bu şekilde iki tane ikili trabzan olacak. Başlangıç zincirimi bir kabul ediyorum. Ve buraya bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. beş adet zincir. Ve şu tam tepeye, modelin tam tepesine, tepe noktasına sık iğne ile kapatıyorum. beş zincir. Bu ortadaki üçlü trabzanın tepesine üçlü trabzan. Bu zincir sıramız olacak arkadaşlar. beş zincir. Modelin tam tepe noktasına sık iğne, beş zincir. Ortadaki üçlü trabzan tepesine üçlü trabzan. beş zincir. Modelin tepesine sık iğne, tam tepe noktasına yapıyoruz. beş zincir ve sıra sonunda iki adet ikili trabzan. Bu şekilde bu sıramızı da bitirdik. Zincir sıramızı. Şimdi üç zincir çekiyorum. Modeli çevirdim. Burada desen kendisini tekrar edecek. Bu sırayı da birlikte yapalım. üç zincir çektim ve ilk boşluğu atlıyorum. İkinci trabzan tepesine ikili trabzan yapıyorum. İlk zincirle birlikte iki adet ikili trabzan oldu. beş zincir çekiyorum. Buradaki sık iğnenin üzerine sık iğne yapıyoruz. iki zincir, modeli çevirdim ve bu yuvanın içerisine beş tane trabzan.
iki zincir, tekrar modeli çevirdim. beş tane ikili trabzan. Tığın başını doladım. Ortadaki üçlü trabzan tepesine üçlü trabzan yapıyorum. beş zincir, sık iğnenin tepesine sık iğne, iki zincir çevirdim ve modeli kurmaya devam ediyorum. Boşluğun içerisine beş tane ikili trabzan. Çok kolay arkadaşlar. Örgüye yeni başlayan arkadaşlarımızın bu modeli çok rahatlıkla çalışabileceğini düşünüyorum. Farklı alanlarda değerlendirerek harika işler yapabilirsiniz. Bakın bu şekilde arkadaşlar. Ben hemen son modeli de kurup geliyorum. Tekrar dönüşünü bir kez daha paylaşmak istiyorum sizlerle. Ve sıra sonundayım. Sıra sonunda iki adet ikili trabzanı yaparak sırayı bitiriyorum. üç zincir modeli çevirdim. Trabzanımızı yapıyoruz hemen. bir, iki, üç, dört, beş zincir, modelin tepesine sık iğne. beş zincir, üçlü trabzanın tepesine üçlü trabzan. Hep arkadaşlar bakın burada üçlü trabzanlar aynı şekilde devam ediyor. Zincir sıramızı da yapalım. İki sırada bir model kendisini tekrar edecek. Bir zincir sıramız olacak. Bir model kurduğumuz trabzan sırası olacak.
Ve sıra sonunda iki adet ikili trabzan yaparak sıramı bitiriyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde model ortaya çıktı. Bakın çok hoş, çok da güzel bir model oldu. Bu şekilde arkadaşlar. Benim bugün sizlerle paylaşacaklarım bu kadardı. Bunu da tekrar bir göstereyim. Arkadaşlar kanalıma lütfen abone olun. Bana desteğinizi gösterin ki bu şekilde daha çok video çekerek karşınıza gelebileyim. Şimdiden teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.